Bu kızın ne işi var bu evde?
Şimdi şöyle izah edeceğim hayatım.
Sen kendini hiç yorma Yarcancığım, ben izah edeyim. Yarcan'la ben ev arkadaşı oluyoruz. Bundan sonra bu evde birlikte yaşayacağız.
Ne? Yarcan, ne diyor bu kız?
Ne diyor bu kız? Ben gerçekten bilmiyorum ne dediğini. Sen kızım ne söylüyorsun? Ne alakası var ya? Biz ev arkadaşı falan değiliz. Saçma sapan konuşma.
Ciddi mi söylüyorsun Yarcancığım? Neden dün gece bu evde birlikte uyuduk o zaman?
Ama sen hep belden aşağı çalışıyorsun Burcu.
Yarcan, gözüne tavuk basalım mı? İyi gelir.
Gerçekten Süpo. Şu anda ateşle oynuyorsun. Gerçekten. Yavaş yavaş lan acıyor.
Araya tavuk da koyalım.
Hay canım ne oldu sana? Son roundda gene çakmış yenge.
Sadece çaksa iyi. Evdeki olağanüstü durumu görünce anında attı yüzüğü. Sen bu evden taşınmadan bir daha hayatta parmağıma takmam mı yüzüğü dedi ya. Yani erkeğin kalbine giden yol yapımına kısa bir süre ara vermek zorunda kaldık. En kısa zamanda tekrar devam edeceğiz.
E kız da haklı yani Yarcan. Şimdi kim sözlüsünün başka bir kızla aynı evde yaşamasına izin verir ki?
Sündüz haklı Yarcan. Ezgi'nin yerine koysana kendini.
Ya Sündüz haklı. Sonuna kadar haklı Sündüz. Sündüz?
Canım.
Lan oğlum senin ne işin var lan burada?
Ama Yarcan, senin bu artık lan oğlumla başlayan cümlelerin ayıp oluyor. Kaba cümleler kuruyorsun, kalbimi kırıyorsun.
Lan oğlum sen biraz önce kapıdan ekmek ve bisküvitleri bırakıp ondan sonra uzamadın mı?
Sen siparişleri alıp mutfağa geçince bana çekilebilirsin Sündüz demediğin için ben de içeri sözünü vermişim.
Ya Yarcan, Yarcan bırak Sündüz'ü. Önümüzdeki krize odaklanalım abicim. Ezgi'nin kalbini yeniden kazanmak için bu evden taşınman gerekiyor. Bu Burcu çok fena bir üçlük attı sana abicim. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Pes etmek yok kardeşim. Pes etmek yok. Ezgi'nin yüzüğü bir müddet daha benim cebimde dursun. Ne olacak? Zaten sıkça yaşadığımız bir durum bu. Alıştık. Ben çok büyük bir intikam yemini ettim beyler. Ve Sündüz. Burcu'ya yaptıklarımdan sonra değil bu eve gelmek, bizim muhitten bile geçemeyecek bir daha. O derece yani.
Helal, çak! Vallahi öpeceğim.
Ya git be git. Kolonyalı mendili var mı bu kızın bu evde? Baskı altındayken olmuyor. Bu Burcu gıcının bir yumuşak karnı olmalı arkadaş. Olmalı.
Lan Sündüz, sen bilirsin yok muydu bu Burcu gıcının bir kırığı filan? Sana diyorum lan Sündüz.
Kusura bakma Yarcancığım, benim işlemcim artık lanlı cümleleri algılamıyor. Ağzınızın ayarını kontrol edip tekrar deneyiniz.
Saçlarını çok kötü bozarım ama. Hem de dalıklı ellerimle.
Şş, sakin ol, sakin ol. Bugün kimseye zarar gelmeyecek, tamam mı? Şimdi ellerini yavaşça bırak. Ben her şeyi itiraf edeceğim. Tamam ha?
Sana inanmıyorum, birlikte indirelim.
Hadi tamam. Birlikte.
Öt bakalım, öt.
Tamam. Burcu ilk başlarda mutluydu. Buraya yeni taşındığı zamanlarda. O zaman bir adam gelip gidiyordu.
Kimdi bu adam?
Bu adam sanırım onun sevgilisiydi. Böyle yarı ayısal moço bir tip, bıyıklı falan.
Peki sonra ne oldu bu adama?
Ne olacak? Büyük bir kavga ettiler Burcu Hanım'la.
Nasıl bir kavga?
Çok büyük bir kavga. Bütün apartman sakinleri, ki bu apartmandaki herkes sakindir, acaba ne oluyor dedi. Dışarılara çıktılar hep böyle.
Peki neden çıktı bu kavga?
Kıskançlık.
Tipik.
Oğlan çok kıskançtı. Burcu en sonunda dayanamadı, isyan etti. Canlandırma yapacağım. Yeter artık yeter, senin bu kıskançlığından bıktım ha! Dedi, çocuğu postalayıverdi.
Vay! Bayağı ağır kıskançmış yani arkadaş.
Sen ne diyorsun, böyle günlerce kapının önünde yağmurun altında ağladı. Hatta nöbet tuttu başka erkekler gelip gidiyor mu diye. Sonunda vazgeçti bu sevdadan. Yalnız, üzgün. Ayrıldı gitti oradan. Soğuktu ve yağmur çiseliyordu. Kim bilir o adam şimdi ne halde ya, değil mi yani?
Tamam, tamam Sündüz, tamam.
Hepimiz için zor bir durumdu.
Tamam, sakin, sakin.
Tamam lan tamam, ben alacağımı aldım.
Ben de.
İntikam planımız yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor beyler. Ve Sündüz. Kaleden kaleye bakmadan hem de topsuz. O derece yani. <laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.